Bir zamanlar çok uzak bir ülkede Prenses Eliza adında güzel bir kız yaşardı. Prenses Eliza'nın en sevdiği şeylerden biri her gece annesi ve babasıyla birlikte masal okumak ve hayal dünyasına dalmaktı. Bir gece Prenses Eliza'nın rüyasına bir büyülü orman geldi. Ormanın ağaçları mor, pembe ve yeşil renklerde parlıyordu. Eliza, ormanın içinde büyülü bir macera yaşamak istediğini hissetti. Ertesi sabah Prenses Eliza masal okumak için annesi ve babasını çağırdı. Onlara rüyasındaki büyülü ormanı anlattı. Anne ve baba kızlarının bu büyülü macerayı yaşamasına izin verdi. Prenses Eliza en sevdiği elbisesini giydi ve ormana doğru yola çıktı. Ormanın girişinde büyük bir tılsım taşı buldu. Taşın üzerinde yazan büyülü kelimeleri okudu ve bir anda ormanın içinde buluverdi. Ormanın içinde konuşan kuşlar, sevimli tavşanlar ve peri gibi yaratıklarla karşılaştı. Hepsi Prenses Eliza'ya yardım etmek ve ona maceralarında eşlik etmek istediler. Eliza'nın yeni arkadaşlarıyla birlikte ormanda gezerken büyük bir gizemle karşılaştılar. Ormanda kaybolmuş bir ejderha buldular. Ejderha üzgün ve korkmuştu. Prenses Eliza ve arkadaşları ona yardım etmeye karar verdiler. Birlikte ejderhanın kaybettiği hazineleri aramaya başladılar. Macera dolu yolculuklarında tuzaklardan kaçtılar, gizemli mağaraları keşfettiler ve büyülü yaratıkların yardımıyla ejderhanın hazinelerini buldular. Ejderha çok mutlu oldu ve Prenses Eliza'ya minnettarlıkla teşekkür etti. Ormanda yeni arkadaşlar edinen Eliza, ejderha ve diğer yaratıklarla vedalaştıktan sonra eve döndü. Prenses Eliza annesi ve babasına macerasını anlattı ve onları bu büyülü dünyaya davet etti. Aile artık her gece birlikte bu büyülü ormanı keşfetmeye başladı. Ve işte Prenses Eliza ve ailesi büyülü ormanın sırları ve maceraları ile dolu bir dünyada mutlu bir şekilde yaşadılar. Uyku vakti geldiğinde herkes mutlu ve huzurlu bir şekilde uykuya daldı.